Arkadaşlar benim ismim Bülent Ateşsaçan. Ben Bursa Orman Bölge Müdürlüğü'nde kadrolu işçi olarak çalışıyorum. Ben 2004'te Bursa Orman Bölge Müdürlüğü'ne geldim. Artvin merkezde. Benim anlamadığım bir şey var. <clears throat> Biz bir sendikaya üye olduk. Tabii o sendikaya zorla geçtik yani. Zorla geçirildik biz. Çünkü Boeing midir? Şimdi tam dilimde dönmüyor. Boeing pardon. Boeing midir? Evet, öyle bir şey. Bizi onu uygulayarak bizi bu Orman Sendikası'na, Orman İş Sendikası'na geçirdiler. Oraya bir atama yaptılar. Bir tane Yavuz Balcı diye biri. Zaten o kişi oraya oynayanlar çok kişiydi. 4-5 kişi vardı. Tabii en uyanı o çıkınca o geldi. Yani hiç kimse zaten işçiyi düşündüğü yok. Herkes önce cukka cöpü, sonra kendi saltanatı öyle. Neyse biz İslam ülkesindeyiz. <clears throat> Dinimiz İslam. Allah'a inancımız var. Peygamberimize de. Ama uygulama bizde yok zaten. Neyse saadete gelelim. 2004, 2010'dan beri kaç ediyor? 13, 2009 sene, 10 senedir başımızda bir sendika başkanı diye birinden zat oturuyor. Ya arkadaşım oy vermedim ya. Ya oy vermedim, oy. Oy vermedim. Oy vermediğim halde orada duruyor. Ya ben bu Türkiye Cumhuriyeti'nde Cumhurbaşkanını seçiyorum. Efendime söyleyeyim, başbakan seçiyorduk. Milletvekili seçiyoruz. Efendime söyleyeyim, milletvekili, muhtarı seçiyoruz ya. Ya anlamadım, bu sendika başkanı bizim Cumhurbaşkanı seçtiğimiz Cumhurbaşkanından daha mı büyük ya? Ya buna dur diyecek bir tane insan, bir tane ya bir adalet, bir sistem ya yok mu? Bana bunu söylesinler. Merak ediyorum ya. Ya merak ediyorum, bana buna dur diyecek bir tane bir sistem söylesin arkadaşlar. Ben oy vermek istiyorum. İyi kötü bir ya gene orman işten olsun. Ama bu adama ben oy verdiğim kişi gelsin kardeşim ya. Tutturuyor, o da sendikadan, sendika başkanı seçiyor, o da yukarıdakini seçecek diye onu kuklayla oraya atıyorlar. Ya arkadaşlar biz insanız, insan. Ben seçmek istiyorum ya. Ya ben seçmek istemediğim için ben hiçbir millet, hiçbir siyasi partiye de oy vermedim. Bana dayatma yapıyorlar, bunu seçecek. Ay alakası yok arkadaşlar. Ben seçmek istiyorsam o adamı ben getireceğim, ben edeceğim. Ben milletim. Siz vekilsiniz. Ya bunu bize öğretemedim gitti ya. Ben sendika başkanını seçmek istiyorum arkadaşlar. O kadar net.